Ha, narcibo bu, narcibo. Buna narcibo derler. Bak. İşçiler çek. Kaç.
Her yerden sipariş mi geliyor buna?
Evet.
Her yerden sipariş gelir.
Aynen.
Türkiye'nin her
Tamam sür. Tek tek mi götürecek? Neydi? O ikincidir. O ikinci. Şallarından ters çıktım ben.
Bu dişleri büyüktür, tatlıdır, suludur, çok şirelidir. Dişlerin en büyük olmasıdır. Daha böyle kalite yok. En iyisi bu.
Ben Ayşe, işçilik yapıyorum.
Evet, nedir bu kuytucak narı?
Kuytucak narı meşhur. Çok güzel. Güzel, dişleri büyük. Çok harika bir nar.
Böyle başka yerden almıyorum. 3 tane al.
Buraya boşaltın çocuklar da. Çoğunlar toplanmalar. Şimdi oradan geldim. Çoğu istenenler var. Adana vilayetinin Kozan kazasının Karemil köyünden Osmanoğlu Ahmet Aluç.
Ahmet amca, nar hasatı başladı.
Evet. Evet.
Nedir bu kuytucak narı?
Her dede derman bu kuytucak narı.
Ne kadar bahçem var?
Ne bileyim ya, 300-500, 400 ağaç var.
Zor mu hasatı?
Of, öldüm ben, görüyor musun?
Nedir bunları güzel kılan?
Ya işte ne güzel buranın suyundan, havasından, toprağından. Ha?
Bakımından de.
Bakımından da olur da bu sene kar yağmadı. İşte şu bahçenin içini diye bak. Bu kar yağsaydı bu meyve böyle olmazdı. Bu ağaçların zehirini alırdı. Şu toprak kabarmadı bu yıl. Hiç don yapmadı. Hiç. Şey. Ya. Benzin pahalı diyorlar. Bilmem ne diyorlar. Lan 40 bin liraya kasa olur mu arkadaş? Neresinde? 68, 3 tane yapar.
Karşıya yap da.
Tamam.
70 kasa indirdim dün.
İyisini yap yani, için beyazını yapma.
Şu buna maya hoşu derler. Bundan al bir tane ye. Hoşuna gider.